Kıbrıs'ın yeraltı kralı Halil Falyalı profesyonel bir suikastle öldürüldü. Kıbrıs'ta Falyalı'dan boşalan alan Alaattin Çakıcı'ya teslim edildi. Fakat kartlar yeniden karılıyor, çanlar Çakıcı için çalıyor. Her an oyundan çıkartılabilir. Falyalı cinayeti aydınlanıyor, Kıbrıs'ta dengeler tekrar değişiyor. Bold Medya, Falyalı cinayetinin izini sürdü, Kıbrıs'ta değişen dengeleri analiz etti. Halil Falyalı Kıbrıs'ın adeta kralıydı. Oteller, kumarhaneler, gazinolar ve bahis işinden dev bir servet elde etti. Amerika'nın uyuşturucu birimi DEA'nın kayıtlarına göre uyuşturucu trafiğinde kritik bir rolü vardı. Falyalı siyaset ve bürokrasi içinden kişilere pay dağıtmadan ayakta kalamayacağına inanıyordu. Dağıttığı paylarla büyük bir koruma kalkanı ve güç elde etti. Erdoğan'ın başdanışmanı Maksut Serim'in bakan yardımcısı çocuğu Ekrem Serim'le şirketler kurarak saraya da yaklaşmaya çalıştı.
Biliyorsunuz Sayın Falyalı siyasal kişilerle, özellikle AKP ile çok ciddi dostlukları bulunan biri. İktidardaki Ulusal Birlik Partisi ile çok ciddi ilişkileri olan biri. Birçok siyasetçinin seçimlerdeki kampanyalarında destek vermiş olan biri.
Kazandığı paraları kumarhane ve gazinolarda aklıyordu. Elde ettiği dev servetle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin siyasetini finanse ediyordu. Türkiye'nin en büyük suç örgütü Sarallar'ın koruması altındaydı. Uyuşturucu işini Mehmet Ağar'la birlikte kotardığı iddia ediliyordu. Öldürülmesiyle milyon dolarlık güç el değiştirdi. Kuzey Kıbrıs'ta siyasi dengeler değişti, hükümet düştü.
Yıllardır Halil Falyalı'yla aynı masada Cumhurbaşkanlığı görüyoruz. Onun tesisine her gün giden başbakanı görüyoruz. Bunu sürekli gördüğünüz zaman cenazede gördüğünüzde yadırgamazsınız. Zaten bunlar çok yakın ilişki içerisinde olan, çok yakın teşviki mesaide bulunan, aynı sofrada yan yana kucak kucağa fotoğraflar veren, bundan çekinmeyen, birlikte olan insanlardır.
Kuzey Kıbrıs iddiaya göre Türk Gladyosu'nun başkenti. Peki Falyalı'nın öldürülmesiyle Gladyo'nun bağı var mı? Saralların korumasına rağmen nasıl Falyalı oyun dışına itildi? Siyasi hedef, kumar, yasa dışı bahis ve uyuşturucuyla perdelenmiş olabilir mi? Halil Falyalı'ya Kıbrıs'ta yükselmesinin önünü Sedat Peker açtı. Falyalı'nın eski ortağı Behçet Töre'nin anlattıklarına göre Halil Falyalı'ya yol veren kişi Sedat Peker'di. Falyalı, Peker'e reisim diye hitap ediyordu. Ama daha sonra araları bozuldu. İlk kurşunu da organize suç örgütü lideri Sedat Peker attı.
Kıbrıs, Halil Falyalı. Tüm para trafiği buradan dönüyor kardeşlerim.
Peker'in eskiden beri devletin içerisindeki Avrasyacı bir ekiple işbirliği içerisinde olduğu biliniyor. Peker'in işaretiyle Halil Falyalı, çanların kendisi için çaldığını anladı. Kıbrıs Savaşı'nda önemli rol oynayan ve daha sonra illegal işleri perdelemek için kullanılan Seferberlik Tetkik Kurulu'na mesaj verdi.
Türk Milli Mukavemet Teşkilatı'nın kurulduğu günden beri bizim ailemiz burada vatan için, millet için sürekli aktif halde.
Fakat bu yeterli olmadı. Falyalı'yı öldürmek için plan devreye sokuldu. İlk plan hapiste susturmak, oyun dışına itmekti. Eski bir çalışanın şikayetiyle Halil Falyalı tutuklandı. Ne ilginçtir ki Falyalı'nın tutuklanmasının ardından Kıbrıs Başbakanı Ersan Saner'in müstehcen görüntülerinin yer aldığı ifade edilen bir video sosyal medyaya sızdırıldı. Saner istifa etmek zorunda kaldı. Halil Falyalı kolay lokma olmadığını gösterdi. Cezaevinde gözüktüğü sürede hep hastanede geçirdi. İşlerini takip etmeye devam etti, geri adım atmayacağının mesajını verdi. Bağlantılarını kullanarak 2 ayda serbest kaldı. Hakkında yapılan şikayet de düşürüldü.
Suçsuzluğumuz dosya geri çekildi, suçsuzluğumuz ispatlandı.
Çok güçlenen Halil Falyalı için son çok yakındı. Bu sondan kaçınmak için korumalarını artırdı, zırhlı araçlarla gezmeye başladı, güvenlik önlemlerini 2 katına çıkardı. Fakat kendisini bekleyen sondan kaçamadı, kendi adamlarının da ihanetiyle profesyonel bir şekilde öldürüldü.
Halil Falyalı'dan razı mısınız?
İki defa Halil Falyalı ölümün eşiğinden dönüyor ama üçüncüde yaptıkları eylem kendilerince, tırnak içerisinde söylüyorum, başarılı oluyor ve Halil Falyalı ölüyor.
Suikasti Söylemez Kardeşler yaptı. Tunceli çıkışlı olan Söylemez Kardeşler sol mafya olarak biliniyor. Tetikçilik yapacak bir mafya grubu değil. Mehmet Ağar gibi isimlerin kendilerine baskı yaptığı için suç örgütüne dönüştüklerini iddia ediyorlar. Bu da Falyalı'nın ortadan kaldırılmasında işin içinde sadece rant paylaşımının olmadığını ortaya koyuyor.
Bu kişilerin böyle devlette de yakın ilişkisi olduğu o dönem insanlar olduğu belirlenmişti.
Falyalı öldürüldükten sonra Alaattin Çakıcı işleri devraldı ve Kıbrıs'ın rantını yemeye başladı. Adanın yeni baronu oldu. Çakıcı'nın Şenkal Atasagun'a bağlı Gladyo'nun bir yapısıyla ortak hareket ettiği biliniyor. Böylece Mehmet Ağar ve ekibi tasfiye edildi. Falyalı'nın koruyucusu Sarallar'a iki büyük operasyon yapıldı ve buna Süleyman Soylu bile engel olamadı. Kuzey Kıbrıs'ta bir süre siyasi istikrarsızlık yaşandıktan sonra yeni bir hükümet kuruldu. Derin yapılarla bağlantılı olan Metin Feyzioğlu, Lefkoşa Büyükelçisi olarak atandı. Böylece Kıbrıs'ta yeni bir düzen kuruldu.
Fakat Kıbrıs'ta hava tekrar değişti. Türkiye'de değişen siyasi atmosferle Kıbrıs'ta kartlar yeniden karılıyor. Savcılık, cinayetin bir numaralı sanığı Mehmet Faysal Söylemez'in Falyalı'yı öldürdükten sonra avukat Atalay Burak Türkel'e bir kağıdın fotoğrafını çekip gönderdiği tespit edildi. Kağıtta Çakıcı'dan 14 milyon dolar alınacağı yazıyordu. Çakıcı değişen siyasi atmosferle hapisten çıktıktan sonra ilk defa yakayı ele verdi. Savcılık, suç örgütü lideri Alaattin Çakıcı ve Falyalı ailesiyle yakın ilişkisi olduğu bilinen Yaşam Ayavefe'nin Mustafa Söylemez ve Falyalı cinayetinde ismi geçen diğer örgüt üyeleriyle irtibatının olup olmadığının araştırılmasını istedi. Bu isimlerin Halil Falyalı ile irtibat, çıkar çatışmalarının da araştırılması gerektiğini kaydetti. Fakat emniyet bu iddiaları sümen altı etti. Savcılığın istediği araştırmaları yapmadı. Fakat yaşanan bu gelişmeler bile Çakıcı için alarm zilleri çaldığını gösteriyor. Şu an Baron Alaattin Çakıcı ama değişebilir. Bütün bunlar yaşanırken Falyalı ailesi intikam almak için harekete geçti. Halil Falyalı'nın kardeşi Hüsnü Falyalı, abinin intikamını almak için 4 adamını Türkiye'ye yolladı. Abinin paralarını yöneten ve şu an firari olan Cemil Önal'ı cinayeti organize etmekle sorumlu tutuyor. İlk olarak kendilerine göre içerideki haini temizleyerek hesaplaşma peşinde. Mafya devletine dönüşen Türkiye'de yavru vatanında içinde olduğu bu baş döndürücü kara para, mafya, gladyo üçgeninde gelişen savaşların artacağını söylemek, büyük çatışmaların yaşanacağını tahmin etmek kahinlik olmaz.